TRT, hayatımızın bir parçası, değil mi? Peki bu üç harfin arkasında ne var aslında? Yani Türkiye'nin ulusal yayıncısı olmak tam olarak ne demek? Hadi gelin bu devasa yapının içine birlikte bakalım ve TRT'nin medya dünyasındaki yerini daha iyi anlayalım.
Her şey aslında şu tanımla başlıyor. TRT, yani Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, Türkiye'nin ilk ve tek kamu yayıncısı. Bakın burası çok önemli çünkü bu statü onu diğer tüm özel kanallardan temelden ayırıyor. Önceliği ticari kar değil, halka hizmet.
İyi de bir yayıncının halka hizmet etmesi ne anlama geliyor ki? İşte bu soru TRT'nin adeta DNA'sını oluşturuyor. Görevi sadece bizi eğlendirmekten çok daha derinlerde bir yerde. TRT'yi TRT yapan dört tane temel direk var diyebiliriz. Tarafsız olmak zorunda, eğitici ve kültürel içerikler üretmeli, topluma karşı bir sorumluluğu var ve belki de en önemlisi amacı reytinglerde birinci olmak değil, kamu yararını gözetmek. İşte bu ilkeler onu gerçek bir kamu yayıncısı yapıyor.
Peki bu devasa kurum nasıl ortaya çıktı? Gelin şöyle bir geçmişe gidelim ve bu yolculuğun nasıl başladığına bakalım.
Her şey 1964'te resmi olarak başlıyor ama asıl sihirli an 1968'de yaşanıyor. Düşünün, Ankara'da küçücük bir stüdyodan yapılan o ilk televizyon yayını. İşte o mütevazı başlangıçtan bugüne TRT artık sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada yayın yapan dev bir ağa dönüştü. İnanılmaz bir değişim.
Tabii bu kadar büyük bir ağ olunca Türkiye gibi çok çeşitli bir ülkenin her kesimine hitap etmesi gerekiyor. Peki TRT bunu nasıl başarıyor?
Aslında cevabı çok basit. Herkes için bir kanal var. Akşam ailenizle dizimi izlemek istiyorsunuz? TRT 1. Gündemi anbean takip etmek mi? TRT Haber. Maç heyecanı mı? TRT Spor. Doğayı, tarihi merak ediyorsanız TRT Belgesel, çocuklar için güvenli ve eğlenceli bir dünya arıyorsanız TRT Çocuk. Kısacası kumandada herkesin kendine göre bir durağı var.
Ama TRT'nin hikayesi Türkiye sınırları içinde kalmıyor. Tam tersine dünyaya açılıyor. TRT World'le uluslararası gündemi İngilizce olarak tüm dünyaya anlatıyor. TRT Avaz'la Türk dünyasıyla köprüler kuruyor. TRT Arabi ile de Arap coğrafyasına sesleniyor. Yani Türkiye'nin küresel sesi olma görevini de üstlenmiş durumda.
Tabii artık devir değişti. Sadece televizyon ekranında olmak yetmiyor. Peki TRT bu dijital çağa, bu fırtınaya nasıl ayak uydurdu? Çok basit, kelimenin tam anlamıyla cebimize girdi. TRT İzle uygulamasıyla o devasa arşive istediğiniz an ulaşıyorsunuz. TRT Dinle ile yolda, sporda podcastler, radyo programları hep yanınızda ve son olarak Tabii platformuyla da yepyeni, sadece orada olan orijinal yapımları izleyebiliyorsunuz. Ve işte bu dijital dönüşümün belki de en parlak, en göz alıcı sonucu. Tüm dünyayı ekran başına kilitleyen o meşhur Türk dizileri, TRT'nin küresel bir fenomene dönüşen yüzü oldu.
Diriliş Ertuğrul, Payitaht Abdülhamit, Alparslan gibi yapımlar ya da Gönül Dağı gibi sıcacık hikayeler. Bu diziler sadece Türkiye'de değil, inanın bana, Pakistan'dan Şili'ye, Balkanlardan Endonezya'ya kadar milyonlarca insan tarafından soluksuz izlendi. Bu da TRT'yi uluslararası eğlence dünyasında çok önemli bir oyuncu yaptı.
Şimdi akla şu soru geliyor. İyi güzel de bu kadar çok kanal, bu kadar büyük prodüksiyonlar, bu değirmenin suyu nereden geliyor?
TRT'nin finansal yapısı aslında üç temele dayanıyor. En büyük pay, televizyon, radyo gibi cihazları alırken ödediğimiz ve bandrol ücreti denen kamusal bir paydan geliyor. Yani aslında hepimiz bir şekilde katkıda bulunuyoruz. Bunun dışında reklam ve sponsorluk gelirleriyle devletin bütçeden ayırdığı bir katkı da var.
İşte bütün konunun özeti aslında tam da bu. İki yayıncılık türü arasındaki dağlar kadar fark var. Özel bir kanalın tek amacı vardır, kâr etmek, reklam gelirini ve reytingleri tavan yaptırmak. Ama TRT'nin birincil amacı kamuya hizmet etmek ve bu ülkenin kültürel hafızasına katkı sağlamaktır. Her şeyi bir araya getirdiğimizde karşımıza çıkan sonuç şu. TRT öyle sıradan bir televizyon kanalı değil, Türkiye'nin yayın hafızasının ta kendisidir. O ilk günden bugüne bu ülkenin sesini, anılarını, kültürünü kaydeden devasa bir arşiv aslında.
Bu anlattıklarımızı bitirirken aklınızda şöyle bir soru bırakmak istiyorum. Bir milletin hikayesi, ticari kaygılar olmadan sadece o hikayeyi anlatmaya odaklanmış kendi kamusal sesi tarafından anlatıldığında sizce dünyaya nasıl yansır, nasıl bir fark yaratır?